Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün size Adana usulü kısır yapacağım. Ne zamandır yoktum. Çok o yüzden. Ne zamandır yoktum. Çünkü çok yoğundum, işim vardı. Yapamadım bir şeyle. Bugün size kısır yapacağım inşallah. 2 bardak ince bulgur koydum. Üzerine sıcak su ve şalgam. Şalgamı da kendim yaptım bu arada. Tamam. 2-3 tane de limon tuzu atalım. Biz biraz ekşili yapıyoruz. Ekşili acılı. Limon da koyacağım ama yine biraz ekşi koydum. Sonra yeşil soğanım var. Maydanozum var. Marulum var. Böyle kıvırcık değil, marul kullanıyorum. Bunları doğrayacağım ince ince. Şimdi soğanlarımı doğradım. Böyle hepsini bir arada biriktiriyorum. Soğan, maydanoz, marul, domates var 4-5 tane. Bir tane salatalığım var, yeter. Bu kadar. Bir daha elimizi suya vuralım. Önce biraz biber salçası koyuyoruz. Sıcağına böyle bir yoğuralım. Zeytinyağıyla. Elimi yıkamıştım zaten. İşe başlamadan önce. Biz böyle elimizle yaparız. Salçayı kendi kafanıza göre kullanabilirsiniz. Azsa biraz daha ilave edebilirsiniz. Biber salçası.
Şimdi biraz pul biber atalım. Hepsini salata gibi bir araya doğradım ben. Maydanozumu, domatesim, salatalığım, marulum. Sonra biraz da tuz ekleyelim. Biraz daha zeytinyağı. Bir limon suyu. Tekrar karıştırıyorum. Ama hafif bir karıştırma. Ezmeyeceğim malzemeleri. Kısırımız hazır. Afiyet olsun.